Denize gidiyoruz.
Ben şemsiyeyi alacak mısın? Tabii ki. Ben de ama anlayamadım.
Evet,
Burak çıksana.
Al poşeti. Şunu da al. Hadi gidelim.
Gel burada kapatmaya. Bok gibi kokuyor. Bay bay. Geri geldik şimdi. Bu da böyle oturup telefona bakıyor. Bak. Oturmuş telefona bakıyor. Ben böyle diyorum. Babam bekliyor.
Burada bir tane var da aldı.
Denize gidiyoruz. Ay.
Uzak denize de gidebiliriz istiyorsanız. Bak gelip gördüm.
Yok ben burada, burası iyi.
Yok ya, geçmek sever.
Niye?
Ben burayı seviyorum.
Bir şey de alırım ben size.
Simit mi?
Sosis alırım.
Ya hayır.
Bağlarsınız.
Hayır.
Olur mu?
Yok.
Ha?
Yok.
Niye?
Simit alsan direkt baba.
Tamam da parası.
Simit değil de şey al. Şey. Ha simit, evet simit.
İçime gireceğimiz.
Aynen.
Ama o denize gitmiyor.
O denize gitmek için alıyorum oğlum Allah Allah.
Evet Buğra, orası kısa. Kısaysa gelme o zaman.
Tamam ben gelmiyorum ya.
Oradan buraya geçebiliyoruz.
Geçeceğiz zaten. Bir oraya gideceğiz, bir oraya gideceğiz.
Gelmeyeceğim.
Ben olmaz oraya bakalım kalabalıkta geri dönelim.
Ben arkadaşlar ben giyince söylerim.
Bakıyoruz hangisi? Nasıl?
Bu mu? Bu güzel bunu alalım.
Bence de güzel, gayet güzel.
Ben alırım alayım mı?
Bunu alalım.
Hangisi?
Üstüne yapayım.
Olur.
Tamam.
Bana bu. Ablama da bu. Bu da benim arkadaşım da var. Ali ben de.
İkisini alacağız da.
Hepsini göstereyim şöyle.
Hangisi?
Ne oluyor? Araba doldu.
Ya biliyordum, yüzümü attı babam bunu.
Gidelim arkadaşlar, gidiyoruz. Arkadaşlar ve denizden çıktım ve bay bay.